Bugün uzun bir süreden sonra milletvekilimiz, çok kıymetli ağabeyimiz Fuat Köktaş'la birlikte kısa bir ilçe turu, ilçe ziyareti, hizmet ziyareti gerçekleştirdik. Bunun başlangıcında hepimizin iftihar ettiği ama ilçemizin tabiri caizse 100 yıldır arzu ettiği, hayalini kurduğu ilçe devlet hastanesinin son durumunu paylaştık ilçemizle. Ne hale geldiğini paylaştık. İlçemiz inşaatının, devlet hastanesi inşaatımızın çok hızla ilerlediğini hep birlikte Allah'a şükürler olsun görmüş olduk. İnsanlarımızın, Tekkeköy'de yaşayan insanlarımızın kafalarındaki soru işaretinin herhalde giderildiğine inanıyorum. Çünkü bu hastane ilçemiz için bütün hizmetlerin önünde gelen en önemli sosyal ihtiyacımız, temel ihtiyacımız olan hastanemiz Allah'a şükürler olsun son hız devam ediyor. Hep hayal ettiğimiz gibi 2022 yılının sonuna yetiştirilebilmesi için hem siyaseten hem yerelde hem genelde hem de Cumhurbaşkanımızın bizzat takip etmesiyle hastanemiz inşaatı süratle devam ediyor. Onun ardından yine milletvekilimizle sağ olsun Gençlik Spor Bakanımız ile birlikte onun da katkılarıyla ilçemize 1000 kişilik tribünlü bir ilçe stadı kazandırıyoruz. Tekkeköy Spor Kulüplerinin ve oyuncularının da bu saatten sonra en azından profesyonel bir lig hedefinin koyulduğu çok ciddi bir tesisi daha ilçemize ve gençlerimize özellikle günün 24 saati kullanabilecek oldukları sosyal donatıların da içinde olduğu bir ilçe stadını kazandırıyoruz. Hızla devam ediyoruz. Yine ardından milletvekilimizle yine gururlandığımız bir şey. Okulumuzun birçok köy okulunun da taşınarak hizmet verdiği Aşağı Çinik'teki okulumuzun fiziki şartlarının ve öğrenci sayısını karşılamaması sebebiyle 8 derslikli iki kattan oluşan bir ilköğretim okulunu ilçemize Tekkeköy Belediyesi olarak kazandırıyoruz. Bu bizim için ayrı bir gurur. Okulları tamirat, tadilat etmenin haricinde çok daha yükseğine çıkarttığımız okul ihtiyacını yapan bir ilçe belediyesi. Yine onun arkasından milletvekilimize gezdirdiğimiz, şehrimize tanıttığımız, bugün itibariyle 33 köyü olan Tekkeköy'ün 24. köy konağını. Ama o konaklar arkadaşlar içerisinde hem gençlerine, hem bayanlarına, hem çocuklarına, hem ihtiyarlarına, yani mahalledeki herkesin yaşamlarına dokunabilecek bilgi sınıfından eğitim sınıfına ve bu protokolleri biz üçlü yapıyoruz. Milli Eğitim İlçe Müdürlüğümüz, İlçe Müftülüğümüz ve Tekkeköy Belediyesi. Yani üç kurumun ortak kullanacak olduğu köy konakları ve Eğitim yuvalarını ilçemize kazandırıyoruz. Oradan da yine ilçemizin, şehrimizin, ülkemizin en büyük yatırımlarından birisi olan lojistik organize sanayiyi ziyaret ettik ve yeni yapılan depoları orada yapımlarını takip etme fırsatımız oldu. Burada da boşaltmalı yük tabir ettiğimiz depoların yapıldığına tanık olduk. Bu üzerinde bulunduğumuz son ziyaret ettiğimiz mekan ise Karadeniz'deki en uzun bisiklet spor ve yürüyüş yolu. İşte arkamızda göründüğü gibi toplam 12 kilometrelik hat üzerinde ama içerisinde 7100 metre uzunluğunda birebir bisiklet, spor ve parkların olduğu bir bisiklet yolunu binlerce, on binlerce çalışanın olduğu sanayilerimize ve insanımıza inşallah armağan edeceğiz. Bu bizim için ayrı bir keyif, ayrı bir gurur. Bunu da bugün tüm Samsun'la paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz ve ben bugün bu katılıma, bu güzel geziye eşlik eden milletvekilimiz Fuat Köktaş Bey'e bütün arkadaşlarım adına da ayrıca teşekkür ediyorum.